Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, afiyet versin. Allah çok şükür ben de iyiyim. Ben bugün kahvaltımı kaldırdım. Bu kahvaltılarımı işte kapaklarını kapattım. Üstünü sildim güzelce. Dün göstermiştim işte böyle kullanacağım artık bundan sonra biraz sıkılana kadar. Önceki kahvaltılarımda böyle değerlendirdim. Toz biber, pul biber bir de karabiber koydum. Bir tanesine tuz koydum. Ocağımın yanına koydum. Tuzu çünkü her zaman kullandığım için. Bence böyle daha güzel oldu. Bunlar sıkılana kadar kullanacağım arkadaşlar. Öncekileri de yıkadım. Kurusun diye böyle koydum. Kuruduktan sonra kaldırıp sıkıldığımı değiştirmeyi düşünüyorum. Bugün ben öğle yemeğinde yoğurtlu çorba yaptım. Yanına en sevdiğim yemek dolma, biber dolması yaptım. Biber dolmam pişsin diye kaynatıyorum. Yoğurt çorbamı ben terbiyesine bir su bardağı yoğurt, bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı un koydum. Onları güzelce karıştırdıktan sonra haşlamış olduğum bir su bardağı pirinci haşlamış olduğum şeyle suyundan azar azar alıp şey yapmaz, kesilmemesi için az az aldım. Böyle terbiyesini hazırlayıp döktüm. Bir 5 dakikada öyle kaynattıktan sonra yağsıyla nanesini döktüm. Öyle 1-2 dakikada yağıyla nane kaynadı, altını kapattım. Şu an çorbam hazır. Dinlenmeyi aldım zaten. Zaten yemek saatleri de vardı arkadaşlar. Bayağı 1 saat, 2 saat. Ondan sonra ben normal rutin işimi yapacağım. Bunları kaldıracağım yerlerine. Evet, şöyle küçük bir masam var. Masamda benim bulamam, tahin pekmezim, bir de turşularım var. Bir tane dün şey yapmıştım ben. Biber turşusuyla bu ezme turşusu var arkadaşlar. Arkadaki kırmızı olan. Onu da patron getirdi. Eşi yapmış. 3 tane daha getirmiş ama onları biz bitirdik. Gerçekten çok güzel olmuş. Eline sağlık. Bazen sağ olsun gönderiyor. İşçiler yesin, arkadaşlar yesin diye. Bazen patronlar falan geldi mi çekemiyorum. Rahatsız oluyorum çünkü. O yüzden ondan dolayı bazı şeyler çekemiyorum. Onu yanlış anlamayın. Bitmiş halini göstermek zorunda kalıyorum. Bazen hazırlayışını göstermiş oluyorum. O yüzden onu izah edeyim dedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun devamına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler olsun tekrardan. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Biraz temizlik yaptım. Midem bulanıyor. Banyoyu biraz domestosladım arkadaşlar. O da ta koku içime gitti. Biraz sonra yoğurt yiyeceğim inşallah. Geçer diye düşünüyorum. Sabahleyin temizliğimi yaptım arkadaşlar güzelce. Dün doktor gözlük yazmıştı. Gittim gözlüğümü aldım. Biraz da eksiklerim vardı. Yani eksiklerim derken ablamla annemler şöyle kadayıf istemişlerdi arkadaşlar. Bir tanesini ablama aldım. Çiğ kadayıf. Bir tanesini de annemlere aldım. Annemin Yasin'inde biliyorsunuz tatlı yapacağım. O kadayıflı tatlımdan yapacağım. Bir tanesini de ablam istedi. Eniştem çok seviyor. İkisine böyle kadayıf aldım.
Ondan sonra şöyle iki tane salep aldım arkadaşlar. Bu salep iyi oluyor mu bilmiyorum. Deneyeceğim. Böyle sıcak sıcak salep istedi canım. Şöyle iki tane de bundan aldım. Bunları da bir kavanoza doldurayım. Sütüne yapacağım canlarım. Ondan sonra içine de tarçın, üstüne de tarçın dökeceğim. Mis kokulu nasıl güzel olur. Böyle kış gününün güzel bence içeceğidir salep. Şöyle 114 müydü? 115 TL'likte keçi boynuzu aldım arkadaşlar. Geçenlerde almıştım, iyi tazeymiş. Yine aldım, canım istedi. <coughs> Seçtim biraz. Yerim biraz sonra arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Bir de gözlüğümü aldım geldim. Sizlere gözlüğümü bir göstereyim. İnşallah beğenirsiniz. Seçil Optik'ten aldım arkadaşlar. Geçenlerde babam da buradan aldı. Güzel ilgileniyorlar. Rahimem beğendi arkadaşlar gözlüğümü. İnşallah bu sefer gözlüğümü hiç çıkarmayacağım. Biliyorsunuz benim gözlüğüm vardı. Ama Arda üstüne oturdu. Kırdı arkadaşlar yanlışlıkla yani istemeden. Şöyle bu şekilde bir gözlük aldık canlarım. Geçen sene Nevşehir Hastanesi'nden almıştık. Devlet Hastanesi'nden. Bu sene de Aksaray'dan aldık canlarım. Görümcemin kızına da randevu aldım. Onun gözlerinde de sorun varmış. O da uzağı göremiyormuş benim gibi de ona gözlük yazmadı. İlaç yazdı. Bana da böyle bir gözlük yazdı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gözlüğümün şekli bu sefer böyle. Ötekine benziyor. Ondan biraz daha küçük arkadaşlar. Bunu Rahimem beğendi. Şöyle inşallah gözlerimi artık böyle takacağım. Gözlerim gerçekten hani araba kullandığım için uzağı görmüyor arkadaşlar. Şöyle siyah çerçevelileri vardı. Ama benim suratıma siyah çerçeve yakışmıyor arkadaşlar. Önceki gibi böyle çerçeveden aldım. Şöyle suyunu da verdiler. İçinde bezi de var. Kullanmadığım zaman şöyle hani bir şey olduğunda böyle kabına koyayım arkadaşlar. Beziyle de güzelce kurularım, temizlerim. O zaman gözlüğüm bana hayırlı olsun. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Önemli olan hani güzel görünüp ya da görünmemek değil canlar. Gerçekten göz açımı hani uzağa görememek. Araba kullanıyorum, tedirgin oluyorum. Bazen göremiyorum önümdekini. O yüzden gerçekten hani hem insanların canını tehlikeye atmamam lazım hem de benim açımdan iyice ilerlememesi lazım arkadaşlar. O yüzden her zaman gözlüğümü takınmam lazım. Vallahi numarasını da yazdı da aklımda kalmıyor arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir daha yakından sizlere göstereyim. Fazla büyük değil arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gittiği yere kadar takınacağım artık. Çıkarmak yok. Şöyle biraz yapıştırsam o zaman iyi olmuyor arkadaşlar. Gözlüğü şöyle takınmamız lazımmış. Ben de öyle sevmiyorum. İyice şöyle yapıştıracağım ama normalde böyle takınmamız lazımmış canlarım. Şöyle kenarlarda şöyle üçgenli gibi, dörtgenli gibi. Buraları biraz tam yuvarlak da değil. Şuralarda şöyle kare şeyleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Suyumu koydum. Sizle konuşmadan önce suyum kaynadı arkadaşlar. Bunlara gözüm gibi bakmam lazım. <coughs> <coughs> Vallahi öksürük geliyor arkadaşlar. Boğazım öksürmekten yırtıldı yani o derece. İnşallah zehirlenmemişsimdir. Az bir şey yoğurt var, onu yiyeceğim biraz sonra. Gözlüğümü, kadın diyor ki oradaki bayan, gözlüğünü takın kitapla diyor. Yok dedim, hani şimdi yolda gideceğim hiç takınmadım, belki değişik hissederim dedim. Hani bayağıdır takınmıyorum gerçekten gözlüğümü. O yüzden evde bir kendimi alıştırmam lazım dedim. Tamam abla sen nasıl rahat hissedersen öyle yap dedi. O şekilde arkadaşlar. Ben bir kahvemi içeyim. Bugün kahve içmedim. Şu gözlük şeylerimi de götüreyim. Saleplerimi de hangi kutuya doldursam bilmiyorum. Boş kutum da kalmadı. Kavanoz kalmadı yani. Güzel kavanozlardan. Şurada bir tane şey var. Ona doldurabilirim. Hiç konuşamayacağım arkadaşlar. Ben bir kahvemi içeyim. Kendime geleyim. Bunun içinde Konya şekerlerim vardı arkadaşlar. Konya şekerlerini boşalttım. Güzelce yıkadım. Konya şekerlerimi de şöyle minnacık bir kutuma aldım arkadaşlar. Az bir şey kalmış. Şöyle şekerliğim var. Bunun içine aldım. Daha güzel oldu. Murat bana gülüyor. Gözlük de yeni gördü arkadaşlar. Diyor birine benzettim ben seni diyor gözlükle diyor. Niye güzel olmamış mı? Herkes beğendi. Yani bizim ailelerimiz beğendi.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Dur şunu şöyle biraz çevireyim.
Daha öbüründen daha şey bu.
Küçük.
Kibar geldi.
Daha kibar zaten.
Vallahi bak.
Yo ben biraz kibarını istedim.
Şeyine oturmuş, yüzüne oturmuş.
Aynen. Çok büyüğünü istemedim.
Öbürünün çerçevesi bir şeydi. Kenarlar kabaydı.
Bunu şuradan da şöyle şöyle şeyler var.
Nasıl?
Kareli gibi. Daha şöyle şöyle çapraz değil. O biraz daha şöyle yukarı doğruydu.
Bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Tam bu göz yüzüne oturmuş.
Sevdin yani.
He.
Teşekkür ederim güzelim.
Sen sağlıklı ol da boş ver, sen önemli değil.
Aynen. Önemli olan güzel görmemiz.
Ben seni güzel görüyorum.
Allah razı olsun.
Ne yaptın sen böyle?
Vallahi ben bugün ne yaptım? Öyle evin işiyle uğraştım Murat'cığım. Hiçbir şey yapmadım farklılık olarak.
Normal rutin.
Evet, her zamanki işlerimiz. Şöyle ikisini de alır herhalde arkadaşlar. Bu biraz büyük. Aslında o küçüğü yapacaktım. Dedim ikisini de almaz. O yüzden buna boşaltayım. Şöyle içine atayım.
Bunu sütüne içeceğiz.
Bakın alacağım. Evet.
Bir de tarçın üstüne seversen.
Aynen, ben çok severim tarçını.
Ben tarçın sevmem hayatta.
Ben severim. Kokulu kokulu olacak, nasıl güzel olur.
Ben tarçın severim de şeyi, salebi tarçın istemem.
Hı. Bunu iyi açamadım Murat'cığım.
Üstten açmışsındır.
Aynen.
Bıçağı da kes.
Şunu bir açalım. Ben bıçakla keselim, dur. Bıçak getireyim. Arkadaşlar biraz makarnam vardı. Makarnayı ısıttım. Makarnayla yoğurt kaşıklayacağım. Murat aç değilmiş.
Öyle değil.
Versin. Biraz da çıtlığımız var.
Aç, aşağıdan kes.
Çıtlık bürüneceğim.
Aşağıdan kes, aşağıdan kes.
Şöyle yap gitsin değil mi?
Nasıl olsa çöp atacağım poşeti.
Ne uğraşıyor.
Kilitlerini kullanmayacağım.
Aynen.
<clears throat>
Şöyle. Bunu da boşaltayım. Bu da gözümün önünde durdum arkadaşlar. Ben böyle şeyleri çok seviyorum gerçekten. Yiyeceğim, içeceğim gözümün önünde olduğumu hem unutmuyorum.
Elin altında.
Bir güzel oldu. Bunu da böyle şekerimin yanına koyayım, ilave edeyim. Burada her şeyimiz var. Kahve köşemde.
Neydi şimdi sırada? Bulaşık makinesinde.
Sırada ne var? He, bulaşık makinesi var. Bulaşık makinesi. Arkadaşlar ben şöyle saklama kabı aldım. Saklama kapları gerçekten çok güzel oluyor. Ben bunlardan İzmir'den ta almıştım o zamanlar. Ama bu şekilde de şöyle 6 tane aldım.
Tek şey olması daha iyi İlkay.
Tek değil mi renk?
Yani renk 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 renk.
Ötekiler rengarenk ama bunlar gri renk.
Bu sade.
Aynı dolabımın renginden arkadaşlar şöyle. Dolap renklerinden.
Tek renk daha iyi bence.
Gri, evet, gri renklerini de çok severim. 6 tane böyle saklama kabı aldım. Güzel oldu bence. Bütün her şeyimi korum arkadaşlar. Bunları yerine yerleştireyim. Muratcığım ben bardaklarımı versem sen yerleştirsen o yanda.
Su bardakları mı?
He. Ya da otur ben biraz sonra yerleştireyim şunları.
İstersen sen çıkar şuraya koy.
Ay ben önce altını boşaltacaktım. Altını başlamıştım, unuttum geri konuşmaya başlayınca. Şunları çıkarmıştım. Şöyle yavaş yavaş. Sen ne yaptın? Nasıl gitti işin?
Ben çıkmam da.
Bir yaramazlık yok.
Çok şükür.
İyi aman öyle olsun.
Ben bugün şey yaptım İlkay. Sanayi pilavı yaptım. Bir gün de evde yapacağım.
İyi yapmışsın. Bugün Murat benim tatlımdan da yapmış arkadaşlar. Şeyli tatlı, kadayıflı.
Kadayıflı kek diyor yazıyor orada.
Evet. Kadayıflı tatlı çok güzel oluyor. Murat da yapmış, becermiş maşallah.
Vallahi gayet de güzel oldu arkadaşlar.
Benim eşimin beceremeyeceği şey yoktur arkadaşlar.
Tek malzeme olsun.
Yemek yönünden, böyle şey yönünden her şeyi becerir. Tripodu birazcık şöyle çekmem lazım. Biraz uzaktan geliyor sesimiz. Böyle daha iyi olur. Ben de yavaş yavaş bunları yerleştireyim arkadaşlar.
Hadi yerleştir.
Saklama kaplarını. Şurada da var saklama kapları. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ama buradakiler rengarenk.
Öncekileri.
Kırmızım var, morum var.
Yeşil.
Ondan sonra yeşilim var. Ben bu saklama kaplarını seviyorum.
Var orada var.
Gerçekten ağızları kapalı olduğu için hem de cam olduğu için kahvaltı yönünden çok güzel oluyor canlarım. Bir takım da burada var neredeyse. İki tanesi de daha dolapta.
Şey sözünü kestim de o gün biz Elmacı'da gördük ya kaç tane vardı onda?
Buyur. 4 tane.
Dur keşke ben de alsaydım iş yerine ya.
4 taneydi. Daha indirimde bitmemiştir Murat.
Neyse yarın ararım onda.
Bir bak bakalım.
Şurada şey ama aldıklarım kırıldı şeyden aldıklarım. Hacıgöl'den aldıydık ya.
Nereden aldıydın? Nereden?
Hacıgöl'den aldıydım ya.
Ha.
Onlar hep kırıldı.
Evet.
Ben onlardan aldım dur. Yarın.
Ama onlar hem de saklama kapları güzeldi.
Hepsi şey olsun, tek takım olsun.
Evet. Kimin tabağıydı? Elmas bacımın herhalde. Ne getirdik? Benim tabak değil o.
Bilmiyorum ki.
Hemen kimin?
Ha yok elmasın değil. Ha elmasın elmasın.
Elmas'ın tabağı.
Annemler oraya geldikleri gün yemek getirdim ya.
Öyle mi? Ha.
Şey pilav yapmışlar ya.
Doğru.
Onu getirmiştim.
Ha, doğru, evet evet. Arda'ya pilavına et getirmiştim.
Evet.
Murat benden iyi hatırlıyor. Benim kafa gidiyor vallahi arkadaşlar. Nereye gidiyor bilmiyorum.
Şey.
Hiç kafa denilen bir şey kalmıyor bende. Hayırlısı bakalım.
Hmm.
Allah sonumuzu hayretsin.
Hmm.
B12 eksikliğim mi var bilmiyorum. Neyden kaynaklanıyor. Her şeyi unutuyorum.
Sen ben şey şu şey yapmıyorum, acele ediyorlar ama.
Benim o acelecilik
Ondan değil.
yapım da var.
Hayır şey olarak diyorum. Hani bir şey söylüyorsun ya.
Hı.
Hemen şey yapıyorum. Pes ediyorum. Biraz düşünmen lazım.
Bilmiyorum vallahi neyden kaynaklanıyor.
O anlamda diyorum.
Biraz anneme Yasin okudum arkadaşlar. İyi oldu. Allah kabul etsin inşallah.
<clears throat> Masal nerede ya?
Masal da uyuyordur.
Yüzde zaten odasında o.
Evet. Perdemizin şeysini de yırtmış biliyor musun? Şöyle kenarlarında süs var ya. Dün yırtmış onu da.
İyi aferin.
Nasıl da becerdi ki? Çekmiş indirmiş. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Onu burada tamir yaptırmam lazım.
Maşallah.
Vallahi burayı yırtmış Murat'cığım biz yokken. Neyse masalımın canı sağ olsun arkadaşlar.
Nasıl beceriyorsa.
Vallahi her şeyimize bir ufak tefek zarar veriyor. Ama evlat gibi işte insan kıyamıyor. Sağlık olsun bana, yapacak bir şey yok.
Onu al desen her şeyi göz almak zorundasın.
Evet tabii ki. Göz alıyorum da zaten. Böyle iyice hani mesela ona bir şey olmasın, bizlere de canımıza bir şey olmasın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eşya onlar bulunur nasıl olsa. Yani benim düşüncem öyle.
O. Bence o isteyerek yapmıyor ki ya.
İşte onlar oyun zannediyor Murat'cığım, o yüzden.
Aynen.
Hemen sizin eşliğinizde de hemen makinamı yerleştirdim arkadaşlar. Murat'ın da gelmesi iyi oldu.
Ben bir şey yapmıyorum ki sana karşı.
Yo, bana eşlik yaptın o yüzden diyorum.
Ha.
Sen otur.
Oturuyorum zaten.
Önceden Murat gerçekten İzmir'deyken her şeyimi koştururdu arkadaşlar. Yapardı ederdi. Ama o zamanlar ben de çalışırdım. Bir taraftan ben gittim işe, bu yapardı. Bu gitti mi ben yapardım. Karı koca birbirimizi hep idare ettik senelerce. Artık böyleyiz yani. Ben evdeyim. Ona bir şey yaptırmıyorum.
O tatlı yapımı bir sertleşti, bir sertleşti.
Neden?
Ben ne bileyim öyle oldu. Meğerse öyle oluyormuş.
He he, onun şeysi öyle Murat'cığım, böyle kek gibi.
Sonra seni aradım ya.
Evet, kek gibi yumuşak olmuyorum.
Şeyle
Şerbetini döktüğünü yumuşuyor zaten.
şey yaptım artık. Sen dedin ya. Tahta kaskası yaydı.
Hı hı.
Gayet de güzel oldu.
Aynen, çok güzel olur.
İstiyorlar bir daha yokum, bir daha yokum diye. Ben de yokum az yaptım.
Bitti mi? Bitti mi? İyi.
İkişer dedim gidiler daha ne yesinler.
Ha.
Madem böyle güzel yapıyordum ben niye az yaptım? Bir daha yapma diyorlar bana.
Gördün mü?
Vallahi bak.
Beğenmişler. Ya tatlının zaten hani tatlıyı şerbetli tatlı sevenler gerçekten çok güzel bir tatlı. Şerbetli tatlı böyle çok sevenler için yani.
Hafif. Bir de hafif.
Ama şerbetli tatlıyı sevmeyenler için böyle bayar yani tatlı.
Yo şey güzeldi İlker vallahi. Şeker oranı falan güzeldi.
İyi. Benim dediğim gibi yaptın, aynısı gibi.
Aynısını yaptım.
İyi.
Sadece bir şey nasıl diyeyim sana bir yemek kaşığı fazla koydum.
He. Ondan bir şey olmuyor.
Şey olsun.
4 yemek kaşığı ya 5 yemek kaşığı koymuşsundur.
Ve aynen. Ama diğerlerini hep yaptım standart.
İyi yapmışsın. Eline sağlık. Bir dahakine bir fazla da yapabilirsin. Bir şey olmaz.
İki ölçü yapacağım bu sefer.
Ha, 2 ölçü yapabilirsin.
Öyle diyorlar zaten.
Hı. Her şeyinden birer fazla katacağım.
Aynen. 3 yumurtaysa 6 yumurta.
Aynen öyle.
Arda'nın işini de senin işinde ne kadar çok övenler var.
İnşallah.
Takipçilerimizden Allah razı olsun.
Amin.
İyi yani, güzel gidiyoruz bakalım Allah'ın izniyle.
Allah bozmasın.
Şu bardaklarımız da Afyon hatırası. Murat ta o zamanlar görümcem Afyon'dayken gitmişti o zamanlar gezmeye. Bunları almış gelmiş. Bunları da hoşum geldi mi eve o çıkarır. Ben çıkarmam. Bize şey yaptı geçen, neydi? Çerçül yaptı. Çörçül mü?
Çörçül mü?
Çörçül herhalde.
Yanlış bir kelime kullanmıyorum.
Herhalde öyle bir şeydi ismi. O pek sever.
Hani limonla maden suyu.
Evet.
Çörçül çörçül.
Evet, hep beraber içtiydik. Yoksa normalde o bardaklar üstte olur. Onlarla içmeyi sevdiği için onları çıkarmıştı çocuğum. Şöyle bardaklarımı da hemen çıkardım. Bulaşık makinamızda bulaşık kalmasın arkadaşlar. 2-3 günde bir anca dolduruyorum makinayı.
Makine hafifledi.
Evet, hafifledi. Bitti çok şükür.
Onları da yerine koydum, o rahatsın.
Efendim?
Onları da yerine yerleştiriyor, rahatsın.
Aynen. Fazla bir şeyim kalmıyor. Ondan sonra da oturup makarnamı yiyeceğim çıtlıkla beraber.
Acıktın herhalde.
Görümcem de geliyormuş, yer mi ki o da? Buraya gelecek mi?
Bilmiyorum ki. Elmacının oraya gidecek biz. Orada şey varmış yani.
Görümcem de yatak odası bakıyor arkadaşlar çocuklarına baza.
Evet, doğru söylüyor. Bazayla yastığı.
Bazayla yatak.
Hı.
İkisine de, oğluna da kızına da almak istiyor da öyle araştırıyor bakalım. Neredekini severse, hoşuna giderse artık.
Uygun.
Bunları biraz sonra yerleştireyim arkadaşlar. Çünkü orada ya kameramız zor olur o zaman. Görüşürüz arkadaşlar makarna yerken inşallah. Evet arkadaşlar, yemeğimi ısıttım. Makarnam vardı biraz. Yanına da yoğurt koydum. Şöyle otlarımı da çıkardım. Buradaki de ot arkadaşlar. Ondan da yiyeceğim. Görümcem gelirse hadi o da yesin diye çıkardım. Yufkamı da çıkardım arkadaşlar dip frizinden. Şöyle küçücük ekmeğin içine bir çıtlığımı dürdüm. Bir parçacık. Ama sizlerin karşısında yemek istemiyorum. Hatır kutur olmasın yani, köfte var ya içinde, çok ses çıkıyor. Ben karnımı doyururum arkadaşlar. Biraz acıktım gerçekten. Çok erken kahvaltı yaptım. Murat'tan Neslihan ablanın yanına gitti işte. Baza bakmaya gittiler arkadaşlar. Bir yer varmış. Oradaki bazalar çok güzelmiş. Bir baksınlar gelsinler bakalım. Buraya uğrarlarsa çay neyi yaparız. Beraber içeriz. Elmas bacıma da uğrayamadım. Onlar bugün kontrolden geldiler. O yüzden hani çocuğu fazla rahatsız etmeyeyim diye arkadaşlar. Fazla temas olmasın diye evine gitmiyorum. İnşallah biraz kendine geldi mi o zaman gideriz canlarım. O zaman bana afiyet olsun. Videomuzun devamında inşallah yine görüşürüz canlarım. Evet arkadaşlar. Neslihan ablalar geldi bizim evimize. Biraz otumuz vardı. Otumuzu temizledik. Ben de yemeğimi yedim. Biraz Neslihan abla çıtlık ne düründü.
Ondan sonra İrem'in sınav haftasıymış arkadaşlar. Eve gidelim sınav çalışsın dediler. Bizi de durdurtmadılar. Hadi hem yürüyüş yapalım dediler. Hep beraber çıktık geldik. Bunlar yatağa bakmışlar, beğenmişler ama biraz fiyatı pahalıymış arkadaşlar. Bizim köydeki mobilyacılar var. Onlara bakacaklar bir de. Adamla konuştuk. Gelin bakın dedi. Biraz Hasanların aldığı yataktan var ya arkadaşlar çocuklarına. Ondan istiyor görümcem. Çocukların bazaları büyük büyük olsun diye. Ne yaptın Murat, sen de beğendin mi?
Güzel de.
Fiyatı mı pahalı? Bir tane baza tek kişilik arkadaşlar.
Tek kişi ama. Şey ama İlkay. Şey,
Neslihan da eşini arıyor.
90'lık değil 120'lik biraz daha.
İşte tamam, Hasanların aldığından.
Çok güzel.
Çocuklarını aldı, Elmas bacım yine aldı. Onlar güzel oluyor arkadaşlar da fiyatı çok pahalı. 23 bin lira demişler tek bir tanesine.
Bir tanesi 20, 23'ten 20'ye indiler.
He, 20 bin liraya inmişler. Ama yine pahalı gerçekten. Hasanlar 12 bin TL'ye almıştı.
Üçlü takım.
Hadi 3 bin lira fazla koysa 15 bin olsun en fazla.
Ne yapıyor?
Bizim köydeki mobilyacıyla konuştuk. Gelin bakın abla dedi. Hangisini beğeniyorsanız ondan yaparız dedi. Ondan sonra gideceğiz artık görümcemle baksın bakalım hangisini beğenirse.
Üçlü takım diye geçiyor şimdi bunlar.
Evet, biz de gelirken yürüdük arkadaşlar hep beraber. Arabayı çalıştırmadılar hava güzel diye. Neslihan da mutfağı uçuracak şimdi. Bir şey hazırlama, karnımız tok diyor arkadaşlar. Görüyorsun şöyle hazırladı. Arkadaşlar geçenlerde söylemiştim. Görümcem döşeme yaptırdı koltuklarına.
İstersen.
Evet, çok ses geliyor değil mi? Görümcem döşeme yaptırdı. Vallahi Neslihan'la mutfağı uçuracak canlar. Görümcem döşeme yaptırdı. 3 kere söyledim. Koltukları çok eskiydi arkadaşlar. Değil mi Muratcığım? Aşırı eskiydi.
Yıpranmıştı.
Kolları olsun, ondan sonra şu oturduğumuz yerler olsun, yastıklar olsun. Bu kolları falan deriydi. Bunları döşemeciye yaptırdı arkadaşlar. Eski koltuğun tiplerinden ama sağlamlık yönünden güzel olmuş. Ayak takmış. Kollarını buralarını yenilettirmiş. Oralar hepsini yenilettirmiş. Yastıkları biraz küçülttürmüş. Sadece şu iki yastık biraz büyük. Bunları da biraz çevirdim arkadaşlar. Çok birleştirmişler. Şu orta açık kalsın dedim. Bu şekilde daha güzel olmuş bence.
Sen beğendin mi?
Ya beğendim. Eski koltuğuna göre şimdikiler daha güzel ama çok kaba duruyor yani bir yönden. Ama şey açısından güzel. Eniştem aradı. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar şöyle yakından bir göstereyim. Rengini de ben beğendim. Aslında şey de daha çok böyle gri tonuna benziyordu arkadaşlar. Ama böyle evin içine geldiğimizde sütlü kahve mi desem bilmiyorum. Hani değişik bir rengi var. Ama güzel aslında rengi. Ben böyle renkleri seviyorum biliyorsunuz, kahve tonunu. İrem de geldi. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şu kolları falan eski modellerden arkadaşlar. O yüzden hani fazla bir değişiklik yapmamış adam. Onu söyleyeyim sizlere. Bunu 18.000 TL'ye yaptırdı.
İrem senin kafan açık. Seni göstermiyorum. Şöyle bir tanesi de şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Ayaklarını da şöyle takmış. Plastik ayakmış. Altına da ayak takmış ama. Şu tekliler de açılıyormuş. Eski modeller böyleymiş arkadaşlar. Bence güzel olmuş arkadaşlar. 18.000 TL'ye. Benim koltuklarımı da bugün Murat sordu. Ne dediler Murat?
Şey, ne diyeyim? O bunlar olmaz dediler. Çok maliyet olur dediler.
He.
Arkaya yastık koysak bile dediler. Yine olmaz. Şimdi şurayı dedi, yükseltsem dedi yay değişir dedi. Deform olur dedi.
Evet.
Orijinalliği bozulur dedi. Biz de kalsın o zaman.
Arkadaşlar bizimkinin mesela şu Murat'ın kolunu koyduğu yer ne kadar Murat'cığım?
Yaslanma yeri.
Küçük işte, onu göster diyorum.
50 santim, 50.
50 santim gibi bir şey arkadaşlar. Küçük.
50'lik yani.
Burası da geniş.
Tam tersi.
Ondan sonra şu yastıkları koyduğumuz yer arkaya gidiyor.
Evet.
Bizimkini çok masraflı olur demişler. Bizim koltuklar kaldı.
Bir de şeysi bozulur dediler.
Aynen, çok masraf çıkar. Hem de orijinali bozulur demişler.
Orijinali bozulur.
Yani benim hayallerim yarıda kaldı arkadaşlar.
Yay değişecek dedi.
Mecbur.
Yay değişir dedi. Bir de şey yapacağız dedi ama dedi, orijinali bozulur dedi. Ben de kalsın dedim.
Aynen. Ben de arkadaşlar şurada biraz daha oturun bakalım. Koltuklarım iyi, kıyamıyorum ama insanlar geldi mi rahat edemiyorlar gerçekten. Ta arkaya çekiliyorlar. Arkaya çekildiklerinde havaya kalkıyor ayakları. Kim gelirse gelsin hiçbir şekilde rahat edemiyorlar.
Bir de böyle yaslanamıyor rahat rahat.
Yastık koysak yastıklar çöküyor.
Yani şey,
Sert yastık olsa boyunu geçiyor. Yani biz de anlamadık nasıl bir şey yapacağımızı.
burası düşük olduğu için rahat edemiyor.
Evet. Keşke böyle yüksek olsaydı. Sert yastık da yaptırabilirdik belki ama bizimki çok tipsiz durur. Bakalım bakalım bu sene de idare edelim arkadaşlar. Olmazsa diyorum o ikili, üçlü, yani iki tane üçlüyü diyorum.
Evet.
Boş adamı koyarım arkadaşlar. Teklileri de birine veririm. Yeni oturma grubu alırız yenilerinden. Herkes aldı. Sıra bize geldi nasıl olsa. İnşallah biz de güzelini alırız. Çünkü hani imkanlar aslında ben koltuklarımı seviyorum, değerlendirim diyordum. Fazla para vermemek için canlarım ama gerçekten olmadığı için hani olmuyormuş.
Yatay niyetine kullanılır.
Biz de gelen misafirlerimi yatırırım. Orada otururlar belki fazla misafirim gelirse. Öyle değerlendiririz canlarım. Neslihan abla çay koydu.
Evet. Yerimiz var usta.
Evet, yerimiz var Muratcığım. Var mı bir diyeceğin?
Kendine iyi bak.
Kendinize diyeceğim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ne diyeyim?
Evet. Biz şöyle meyvelerimizi Neslihan abla çerez merez koydu arkadaşlar. Yiyeceğiz, içeceğiz. Ondan sonra çayımız da demlensin güzelce.
Sohbet edeceğiz. Sohbet edeceğiz.
İçeriz, ondan sonra gideriz. O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlarım. Elmas bacım da arıyor. Evet canlar, biz Neslihan ablaların oradan çıktık. Şöyle Aksaray'ımızın güzelliğine bakın. Aksaray'lı olan takipçilerimiz izlesin. Gece de burası bir ayrı güzel. Yürüyerek çekiyorum ama biraz sallayabilirim. Neslihan ablalardan erken kalktık. Çünkü arabamız yok. Arabasız geldik yürüyüş yapalım diye. Güzel oldu ama değil mi? Saat daha 10.
Evet.
Murat da şöyle önden gidiyor arkadaşlar. Ben de arkasındayım.
Evet oğlum.
Yavaş yavaş gidelim arabanaya gelmeden.
Yavaş gitsin.
Yavaş gidelim de. Araba gelirse bizi ezer geçer.
Ezdirme kendini.
Geldik bile, yolu yaraladık. Şöyle çarşı meydanımız canlar.
Merkez.
Merkezimiz. Fazla arabalar yok Allah'tan. Şurası ülkümüz. Bir de bizim oraya ülke açıldı. Hemen bizim mahalleye. Burası uzak düşüyordu arkadaşlar biraz. Bizim oraya açılması da iyi oldu. Neslihan ablanın çayını içtik.
Meyvesini yedik.
Meyvesini de yedik.
Sağ ol.
Kalktık canlar.
Tatlısını yedik.
Burası da parkımız. Şöyle görüyorsunuz. Selçuklu Parkı. Biz Murat'la yavaş yavaş gidiyoruz canlar.
Gece.
Aramız ne kadar Murat?
Hı?
Evimizin arası ne kadar? 10 dakika mı 15 dakika yürüyerek herhalde.
15 dakika. 15 dakika.
Yürüyerek 15 dakika arkadaşlar. Arabayla da 5 dakika.
Yani 10 saat.
Araba olmadan önce arada bir gidip geliyorduk. Fazla hani arabasız iyi olmuyor. Ama bugün gerçekten güzel oldu.
Havada,
Giderken de Neslihan ablamdan gittik. Konuşa konuşa gittik. Evde de yalnızız zaten.
havada güzel.
Ne Murat?
Hava da güzel diyorum. Soğuk değil.
Aynen.
Ilık.
Evde de yalnızız zaten. Arda köyde. Bir masal var. Masalı da eve kilitledik geldik. O şimdi bizi özlemiştir yazık.
Yok. İyice uyuyordur uykucu.
Aynen uyuyordur. Şu karşıya da bir üst geçit yapıldı. Aslında Efor'un oraya yapılması lazımdı arkadaşlar. Burada fazla kimse kullanmaz. Yarın bomboş böyle kalacak eminim.
Niye? Kullanırlar ya.
Yok yok. Efor'un oraya yapılsaydı oraya fazla kullanılırdı. Ne güzel olurdu.
Orada yaya geçidi var ya. Onlar da yaptılar orayı.
Öyle de ama burada da yaya geçidi var.
Nerede var yaya geçidi?
Orada Efor'un önünde. Oraya yapılması lazımdı Muratçığım.
Aslında yaya geçidi orası. Şöyle alt dönsene arkanı.
Ha, şöyle bir göstereyim.
Ne güzel.
Aynen bu şekilde. Yavaş yavaş. Şurası da bizim Efor'umuz, Nora yazan yer. Orada her şey var arkadaşlar. Aksaray'da en büyük mağaza burası. Alışveriş merkezimiz orası. Şurası da Migros. Burası İş Bankası.
ATM'lerimiz nerede?
Evet. ATM'lerimiz bizim eve giderken şurada bütün ATM'ler var. Ay Murat ayaklarım kayıyor.
Ben diyecektim yemin ederim.
Vallahi buzlanma olmuş herhalde baksana.
Belki de kaydım. Hayır.
Buralara buz su dökmüşler arkadaşlar.
Kurban Gel şuraya gel.
Buzlanma olmuş. Aynen bura çıkalım.
Gel. Ben de kaydım.
Kayarsam benimle gider vallahi.
Ben de kaydım vallahi.
Benim şarjım da bitiyor. Sırayı bir göstereceğim ben size. Oraya yaklaşayım. Yoksa telefonum kapanacak.
Yetmeyecek hafızası.
Evet arkadaşlar, burası da üst geçidimiz. Şöyle bu şekilde yapıldı. Gerçekten çok güzel oldu. Ama kullanılır mı bilmiyorum. Her şeyini de o kadar güzel yaptılar ki. İzmir'de de böyleydi arkadaşlar. Asansörüne varana kadar yapıldı. Şurası normal merdiveni. Burası da yürüyen merdivenler. O tarafta da öyle kocaman. Her şekilde en güzelini kullandılar ama bizim Türk halkı üst geçitte olsa normalde yaya yolunu illa kullanacaklar. Görüyorsunuz böyle bu şekilde altı. Şurası da asansör yeri arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Çok güzel oldu böyle bu şekilde canlar. O zaman biz eve gidiyoruz. Ablamlar aradı. Onlarla konuşuyoruz canlarım.